Sosyal medyada herkes bir diyetisyencilik oynamaya başladı.
Tabii tabii, herkes diyetisyen.
Yani herkes şu an diyetisyen.
Evet.
En temelinden anlatalım. Doktorlar hepimiz saygı duyuyoruz. Benim de meslektaşlarım. Doktorlar diyet yazamıyor. Yazsalardı zaten diyetisyen diye bir meslek olmazdı.
Tabii.
Doktorların diyet yazamadığı yerde, bize başvurdukları yerde spor hocaları diyet yazabiliyor mesela.
Yazıyor, evet, kafalarına göre yazıyor.
Ama yazma yetkisi yok. Ya 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası da var. Bunu da söyleyeyim.
Evet. Evet.
Daha sonrasında kişilerin zaten sağlıklarıyla alakalı hiçbir bilgileri yok. Kan tahlili zaten okumayı bilmiyorlar. Çünkü bununla alakalı eğitim almamışlar.
Tabii. Nereden bilecekler?
Sadece diyor ki ya diyor sen şunu kullan, işte şu protein tozunu bas, 2 şırınga iğne kullanıyorlar çünkü biliyorsunuz. Bunları bas, ben de senin gibi olacağım. Karşınızdaki kişinin vücudu ne kadar fit olursa olsun onun yaptığınızı yapmayın. Çünkü sizin vücudunuz farklı çalışıyor. Siz farklısınız. Diyet yazma yetkisi sadece diyetisyene aittir. Bu bir. İkincisi bu şok detokslar var mesela. Detoks dediğimiz şey karaciğerde yapılan bir şeydir. Yani böyle 3 günde detoks yapılmaz. Böyle bir şey yok. Bu bir saçmalıktır yani. 3 günde detoksta işte 5 kilo verdik. Saçmalıktır. Tamamıyla kas kaybıdır. Hayatınızdan sağlığınızı çıkarmışsınız demektir. Kas kaybedersiniz. 3 gün sonra kan tahlili verin. Muhtemelen çoğu değeriniz alt üst olmuş olacaktır.
Hı hı.
Detoks dediğimiz şey karaciğerde başlar. Faz 1, faz 2, faz 3. Karaciğer detoksifikasyonu dediğimiz bir şey var.
Evet.
Bu şekilde yapılır. Yani süreçtir aslında. Böyle bir anda 3 günde karaciğer <laughs> temizlendiği nerede görülmüş?
Keşke öyle olsa.
Keşke öyle olsa. Ben de isterdim. Yani en azından uğraşmazdım onlarla.